Çükmük var mı bir yerde, bir şey var mı? Yok, tertemiz. Pipisiz bir test. Evet arkadaşlar. Testimize başlayabiliriz. Testimizin adı Yalnızlık Senin Alın Yazın mı? Ben yalnız bir adam hiç olmadım. Başta onu söyleyeyim. Benim ömrüm ilişkiyle geçti. Ben sadece son 3,5 senedir, 3 senedir yalnızım. Millet bahçede top oynardı. Ben ilişki yürütürdüm. O kadar erken yaşadım ki bazı şeyleri herhalde bugüne patladı. O yüzden bunu böyle sen genel olarak hayatında ki başarılı da ilişkilerim vardır. Yani biri 6 senedir, biri 5 senedir, biri 4 senedir falan. O yüzden kendimi yalnız olarak veya alın yazım olarak görmüyorum. Bunu başta söyleyeyim. O kadar çok şey yaşadım ki şimdi fazla seçici mi oldum artık? Yoksa tamamen duygularla ilgili mi bu? Hiçbir fikrim yok. Alfalık da değil bu. Olması gereken o zaten. Yani ben hiçbir zaman şeyi marifet bulmadım ya. <laughs> Abicim yani ne olacak? Her ay bir sevgili değiştiriyorum gibi adam hiç olmadığım için. Bundan da övünmeyeceğim için. En önemlisi, en taşaklı hareket bir ilişkiyi uzun sürdürebilmektir zaten. Diğeri kolay. Evet. İlk olarak cinsiyetini söyler misin? Şimdi de yaşını söyle. <laughs> Bunu siktir habere bir yüz... Aa güzel, üçüncü bak daha var. Bu zamana kadar hiç isimsiz birinden hediye aldın mı? Aldım tabii. Peki etrafındaki arkadaşların hemen hemen hepsi evlendi mi? Yani. Soru mu bu şimdi yani? Bu ne alaka? Eski sevgililerin seni arada bir yokluyor mu? Evet. Hele bir yoklasın, burnundan getiren yok hayatını yaşıyordur büyük ihtimal. Peki aşka olan inancına 5 üzerinden 1 puan versen kaç olur? Hadi bakayım. Bunu önceden çözdüm mü? Hiç hatırlamıyorum. Çözdüğümü hatırlamıyorum vallahi. Aşka olan inancım var benim ya. Yani aşk ama 5 değil yani. Ne bileyim oğlum, aşk çok boktan bir şey ya zaten. Ne bileyim, olmasın amına koyayım. Aşkın hisleri çok güzel tamam da bir yandan da yaralayıcıdır yani. O ilk büyüsünden kurtulup heyecandan kurtulup normal bir sevgiye ve saygıya dönüştüğü zaman daha güzel oluyor. Daha sağlıklı buluyorum ben. O yüzden tam orta cevap vereceğim. 3 diyeceğim. Diğerinin insanı ilişkileri yorduğunu düşünüyorum.
Aşık olmadım mı? Oldum. Aşksa eğer onun adı. Oldum. Bu düğün mekanlarında hangisinde evlenmek isterdin? Şimdi sanki bunu hatırlar gibiyim ya. Ama yok böyle bir şey. Boğaz'da evlenmem. Kırda evlenirim. Burada da evlenirim. Burada da evlenirim. Buralar falan böyle lüks şeyleri falan sevmiyorum ben. Boş iş. Şunla şu arasında kaldım. Yani mantıksal düşünürsen, mantıklı düşünürsek buraya gelip gitmek zor olur. Şurası daha bir samimi. Sahilde düğün. Herkesin ayakkabılarını, topuklularını çıkardığı, kumsalda yürüdüğü, ellerinde şişe taşıdığı, işte içen şarap, içmeyen kola artık ne taşıyorsa. Ya düğün boş iş mi? Boş iş bence değil. Ama hani şöyle tatlı bir eğlence küçük arkadaş çevrenle, ailenin headleriyle böyle yapabileceğim bir şey bence. Yani çünkü kadınlar düğünü istiyorlar ve haklılar da belki de. Şu daha güzel. Benim konseptime gider bu. Şimdi alın yazındaki kişinin maaşının kaç TL olması? Bana ne amına koyayım? Çok saçma bir soru bu da. Ya maaşının kaç olması? Tabii ki de 10.000 üstü olmasını isterim yani. Kendi ayakları üzerinde dursun, birikimini yapabilsin. Donanımlı olsun ki bu paraları kazansın. Ya fark etmez tabii ki de yani kaç kazandı ama iste gönlümden geçen çok kazanması olur. O yüzden 10.000 diyorum. Son olarak buradan seni hala bulamayan o kişiye ne demek istersin? <laughs> Hop! Selamun aleyküm. Ya siktir lan, yalnızlık benim nasıl alın yazım? <laughs> Oğlum ben sevmiyorum öyle şey muhabbetlerini. Ah be, senin hayatının aşkını bulma yolunda çok çaba göstereceksin. Hayatına bir sürü insan girecek. Bazen hayatına aldığın kişilerin gerçekten kaderindeki o kişi olduğunu düşüneceksin. Hayaller kuracaksın, ümit edeceksin. İçindeki bütün duyguları karşındaki insanı hissettirmek için elinden geleni yapacaksın ama ne olacak? Her zaman gibi kalbini yine kıracaklar. Senin kurduğun hayali. <laughs> Ya kardeşim ben bu testlere çok gülüyorum ya. Hayır amına koyayım. Aman aman bunu desem ne olacaktı? Aman gelmesen de olur. Şu an iyiyim. Yalnızlık peşini bırakmasa da alın yazında biri var. Allah Allah. Selamun aleyküm. Aa, hop dedim diye yalnızım pezevenk. Selamun aleyküm diye dediğim için hayatımda mutlaka biri olacak. Neredeysen karşıma çık. Allah'ın cezası. <laughs> Siktir lan. Neyse bize sonuçta bu çıktı. Devamında diyor ki tamamen inanmakla bitiyor her şey. Şimdilik alın yazında yalnızlık görünse de kim bilir belki bir mucize gerçekleşir diyerek beni gömmüş. Peki.
Karşıma çıkacak insan hayırlı insan olmayacaksa hiç çıkmasın. Ben yalnız da yaşarım. Evet, doğum haritana göre alnına yazılan kişinin adını söylüyoruz. Ya Allah'ını seviyorsan söyle ya. Ne olur söyle. Öncelikle hangi cinsiyette hoşlanıyorsun? Fark etmez. Doğduğun yılın ilk rakamını öğrenelim. Error verdim bir anda. Yaşlılığımı sorguladım orada. <laughs> Fark etmez ne ya? Fark etmez olabilir oğlum yani. Hani maksat biri olsun. Kalbi güzel olsun. <laughs> Doğduğun yılın sondan bir önceki rakamını soralım. Doğduğum yılın sondan bir önceki, yani sondan ikinci amına koyayım. Kaç benim? Üf, ya bak. Yani trik yapıyor, anladın mı? Trik yapıyor. Şu an beni direkt algoritma dedi ki ya bu pezevenk 30 yaşında dedi amına koyayım direkt. Doğduğun yılın son rakamını ya. Baştan sorsana doğum tarihimi. Kaçıncı ayda doğdun? <laughs> Son olarak ayın kaçında doğdun? Senin alnına yazılan kişinin adı Duygu. Doğum haritasına göre sen Duygu'yla olacaksın. Şimdi ben bunu göt etmez miyim? Yarın gidip Page'e <laughs> bir evlilik teklif edip evlenip ne oldu lan deyip böyle sırf o ne diyor göt etmek için. Beskoka ne ya? Beskoka ne Beskoka? Dur bir Discord'da açayım. Geliyorum Discord'a. Ne diyorsunuz? Ücretsiz kişilik testi ne? Are you here? Abi kişilik testimizi de yapalım hadi. Şerefsiz çıkıyormuşuz. Zikra da bir şeyler yolluyor. Aa bir dakika. Zikra abi gerekli ayarlamaları yaptım. Site artık çökmeyecek demiş. Test yapıyoruz demiş. Arkadaşlar 8born sitesine girer misiniz? Gir gir. Gir bir tıkla. Bir göt olsun gene hep beraber. Gir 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 gir. Ne koyayım? SQL çöktü. Zikra bir dolandırıcı mı acaba? Beni dolandırıyor mu lan Zikra?
Beskok.
6 kişi kızıyor gerizekalı.
6 kişi girdi kanka. YouTube'daki videoya tıklasınlar diye link attık. 6 kişi tıklamış.
Ne diyorsun lan?
Abi.
Ne kim 6 kişi girdi?
<laughs>
Hayır, şeyi konuşuyorduk. Geçen Kordi'nin yayında da aynı linki attık, çökmedi.
Çökmedi aynen.
Kordi dedi ki amına koyayım YouTube linki attım 6 kişi abone oldu dedi.
Abone olmadı abi, 6 kişi tıkladı tıkladı. Abone kimse olmadı.
O 6 kişiden biri Kordi, biri ben, biri Rane'ymiş zaten.
Aga be.
Onları da sonradan öğrendik.
Az önce niye Beskok Beskok yazdınız?
Abi Beskok'a yapalım.
Beskok'u yapsana.
Hiçbir fikrim yok.
Ruh eşini çok merak ettik biz.
Besko'ya çıkacak ismi merak ettiniz.
Evet.
Evet.
Tamam Beskok gel.
Aşk adamı Beskok.
Bu arada en son baktığın test benim bildiğim kadarıyla gerçek bir test.
Ama Beskok bir gün senin pornonu izleyeceğim bak tekrar söylüyorum. Bir gün senin pornonu
Ben de merak ettim.
<laughs>
izleyeceğim. Çok merak ediyorum ya. Sen kendi kısımlarını sansürleme. Şimdi öncelikle hangi cinsiyetten hoşlanıyorsun Beskok'cum?
Efendim?
<chuckles> Ciddi mi sordum?
<chuckles>
Bilmiyorum oğlum, olabilir yani. Hangi cinsiyetten hoşlanıyorsun?
Kadınlardan.
Tamam. Doğum yılının ilk rakamını öğrenelim. 1.
1.
Doğduğun yılın sondan bir önceki rakamı ne?
9.
Doğduğun yılın son rakamı ne?
5.
9. Ne? Aa pardon doğru. 5.
<chuckles>
Kaçıncı ayda doğdun?
Ekim'de doğdum, 10.
10. Son olarak ayın kaçında doğdun?
16'sı.
16'sı. Sezen.
Oo.
Hayda, doğru lan.
Minik serçe.
Bir dakika, Beskok şu an biriyle konuşuyor mu?
Hayır.
Oğlum doğru çıktı lan.
Sezen.
Saklama Beskok.
Bak doğum haritasına göre sen Sezen'le olacakmışsın.
Beskok sen de manita yaptıysan kendimi atarım bak 5.
Hayırlısı.
kattan ha.
Yapmadım.
5. kattan.
Ya, yalnızlık konusunda biz sırt sırtayız şu an. Gerçi Rane de yalnız, Kordi de yalnız, Greb de yalnız.
<laughs> Ne sırt sırtayız abi grupçu.
Grupça biz yalnızmışız amına koyayım.
Abi çok kötü yanlış anlaşılma.
Galiba tek ben değilim abi.
Ya sen de ne lan 3 gündür sevgili yaptın diye götün kalktı hemen ha.
Ne alaka abi?
Şaka yapıyorum. Sigara içiyorsun değil mi hala?
Evet.
Ama şimdi kim sevgili arıyor o dönemde yani sevgili yapmak isteyen, sevgilisi olmasını isteyen var mı mesela?
Ben isterim lan.
Ya nereye istiyorsun abi? Hiç öyle bir hareketini...
Ne istiyorsun? Hayır ama cidden ya böyle korkuyorum. Yalan değil, korktuğum bir şey ama isterim yani. Niye istemeyeyim?
İnanırım.
İstenmeyecek bir şey değil ki. Benimle ilgilen falan yapmayacaksa isterim abi.
<laughs> Kanka bilgisayarın başından.
<laughs> Artık yayın açma falan yapmayacaksa tamam. Çünkü çok yoğun çalışıyorum. Ya o kızın da hakkı abi hayatta yaşamak. Yani günde 2 saat zaman ayırmakla bir ilişki yürütemezsin. Ya senin gibi bir iş yapacak, o da o yoğunlukta olacak ya da hiç olmayacak. Yani 2 ay anlayış gösterir, 3. ay <laughs> falan olursa sıkıntı.
Yayıncı bulalım. Evet kardeşim, zaten Twitch Türkiye'de 350 bin tane yayıncı kız var. Hep beraber inceleyelim hadi. <laughs> Allah Allah, bu şöyle bir iş değil. Yayıncı mı çıkar, yayıncı mı olmaz, YouTuber mı olur, oyuncu mu olur, normal bir birey mi olur bu? Öyle bir şey değil ki. Yani yayıncılık yapmayıp da birçok işi olan ve yoğun olan insanlar yok değil, var.
Oyun karakteri de olabilir.
Ne dedin Kordi?
Ben bir şey demedim ya.
Biri bir şey dedi arkadan.
Ben dedim ben.
Ne dedin?
Oyun karakteri de olur dedim.
Page diyorlar.
Ne diyor? Kimse sikemedi amına koyayım.
<laughs> Ay bak Grevi ne dedi gene anlamadım.
Oyun karakteri de olur dedim ya.
Oyun karakteri de o.
Ya oyun karakteri mi olur dedi. Millet de Page diyor işte. Oyun karakteri ne ya? Ha sen Page'den yürüyorsun.
Five Days.
Ya kardeşim o işin makarası.
He.
Kız İngiltere'de yaşıyor. Anladın mı? Kaç yaşında olduğunu bile bilmiyorum. Kız Türk İngilizce konuşmama falan şaşırıyor.
Abi mesafeler engel mi?
Yani nasıl anlaşabileceğimizi hiç bilmiyorum şu an.
Farklı dünyaların insanlarsınız.
Evet, tarantula yılan gördü, fenalık geçirdi.
Seni Türkiye sanıyor.
Dedim ki ben 5 dakikada alıştırırım. Olmaz dedi. <laughs> İyice rol yapıyorum şöyle bir şey yok, öyle bir muhabbet yok. 30 yaşında mıymış? Ulan yakın da yaşlarımız aslında.
Tarot falı da bakıyor.
O tarot bakmıyor oğlum o. Ben Esmer'le konuşuyorum.
Pardon, o diğeriydi, karıştırdım karıştırdım.
Sarışın olanla konuşmuyorum ki. Onun bipoları var. <laughs> İnanmış hala oyundan çıkamıyor değil mi?
<chuckles>
Dedim de dün yani Paige'e. Dedim senin çocuğuna babalık da yaparım. <laughs> Sıkıntı değil.
<laughs>
Ağzına sıçmışsınız Instagram'larının ya. Kızlar hikaye atıyor. Limon limon limon. Bir de garibim açıklamış ya bizimkiler gidip. Bir de bir erkeğin açıklaması bir de kızın açıklaması vardı, gördünüz mü?
Hmm.
Biri translate komple, diğeri de gramer kasmış.
Execute falan yazmış.
Ben o metinde de birkaç hata yakaladım ama.
Evet orada da birkaç hata vardı ama bence çok iyiydi gene.
<laughs>
Esmer çirkin mi? Sen ne biçim konuşuyorsun oğlum? Sen yengen hakkında nasıl konuşuyorsun?
Yengenle.
Terbiyesiz. Akaya neler yaptım görmedin mi?
<chuckles>
Prezente. Neyse. Beskok Sezen'i bulduğun zaman haber et. Şimdi ücretsiz 12 dakikada az zaman alıyormuş.
Ederim.